Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz dışarıda hep böyle hastalıklar var. O yüzden biz de evin bahçesinde kumlarımızla oynuyoruz.
Üstünü parka gidemiyoruz hastalık.
Evet. Miracığım sen ne yapacaksın onunla? Yol yapalım mı kumlardan arabalarımızın geçmesi için? Ne dersiniz? Evet, Mira döküyor kumlarını.
Benim bir kırmızı küçük şipim vardı.
Evet, kırmızı küçük jipini de getiririz anneciğim. Hadi bir yolumuzu yapalım mı?
Ama şimdi küçük şipim, kırmızı küçük şipimi artık bulamıyorum.
Bulamıyorsun. Tamam anneciğim, buluruz onu. Bak, içinde bir şey varmış. Çocuklar öyle söylüyor. Ben inanmıyorum tabii ama Mira kazıyor musun?
Ah, hazine çıktı.
Aa, ne çıktı? Oyuncak çıktı kumun içinden. <laughs> Toprağın içinden. Meri, sen ne yapıyorsun anneciğim?
Hazine. Kazıyorum çukuru.
Kazıyor musun oğlum? Kaz anneciğim hadi. Kaz anneciğim. Bakalım ne çıkacak. Kaz Meri, çok merak ediyorum seninkinden. Meri, Mira ne çıktı seninkinden? Aa, bir tane uçan kuş çıktı.
Uçan kuş.
Meri, senin hazinen nerede oğlum?
Bunun içinde.
Hadi bakalım.
Gözüküyor.
Gözüküyor Meri. Hadi kazmaya devam et oğlum hadi. Meri, hadi anneciğim kaz. Aa, kaz bakalım, çıkart bakalım. Hadi. Meri, hadi bakalım çıkartsana, bak gözüküyor sanki kenarından. Hadi. Meri. Hadi anneciğim. Evet, Merih de çıkartıyor. Merih de çıkarttı. Ne çıktı anneciğim?
Hazine.
Hazine mi çıktı? Bakayım.
Bir daha yapalım, bir daha.
Aa, harika. <laughs> Çok güzel. Hazinelerimizi bulduk. Oyuncak çıktı topraktan.
Bir daha yapalım, bir daha.
Tamam, bir daha yapalım. Hoşça kalın.
Bir